Merhaba arkadaşlar.
Ama olmuyor.
İkiyi buldun mu? Ama o yanlış olmuş. Biz bugün e, Abdülhamit Alp'le hamburger günü yaptık ve oyun alanına geldik. Şu an oyuncaklarımızı getirdik. Birazcık oyuncak oynayacağız. İkiyi bulamadık ama. Birden sonra yedi gelmez ki. İkiyi bul. İkiye neredesin?
İki bu.
Yok o değil. Ben buldum ikiyi.
İki bu.
Ben... Hayır, o da değil.
İki bu.
Bak şuralara bak, güzel bak. İkiyi biliyorsun sen. Evet. Birleştir bir ile ikiyi. Evet. Üç nerede?
Üç.
Evet. Peki dört? Tatlı dört. Evet. Heh, beş nerede? Beşi bul bakalım. Beş. Beş. Evet. Altı. Evet. Peki yedi? Yedi. Evet. Sekiz? Sekiz nerede? Sekiz. Evet. Peki dokuz? Çok güzel. On. Ya. Bak. Şimdi kaldıralım mı bunu? Bir, iki, dur. İnşallah düşürmeden kaldırabilirim. Ta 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 tam. İşte bizim aslanımız. Bak.
Üstüne binsem mi?
Yok, üstüne binersen tartamaz ki seni.
Gerçek aslan var.
Gerçek aslanlar taşıyabilir. Aa, o aslanımızın kafası koptu.
Hemen yardım etmeliyim sana.
Oo, yıkıldı ama. Biraz da şey yapalım mı?
Sana yardım ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok nazik bir insansın. Teşekkür ederim. Evet, dokuzu.
Bir tane sana yapıyorum. Bak yaptım bile.
Onu ters mi çevirsen acaba? Yazısı, sayısı görünmüyor. Sayısı görünmüyor.
Ne?
Ters çevir. Evet. Teşekkür ederim. Çok tatlısın. Biraz da Fenerli kitabında bir şeyler bulalım mı ya da yoksa puzzle mı yapalım?
Hazır.
Tamam, hadi. Burada üç tane puzzle'ım var. Hangisini yapalım? Pepe'yi mi yapalım yoksa hamburger vardı ya burada.
Hı?
Buradan çıkmıştı. Onu mu yapalım?
Anne.
Hamburgeri mi yapalım? Dur, burada birkaç puzzle var. Ayrıştıracağız şimdi.
Pepe nerede?
Ne nerede?
Anne.
Annem.
Şey.
Canım.
Bunlar.
Bak.
Şunlar. Bunları birleştirebilirsin. Bak bunları birleştir, sana sürpriz bir tane fotoğraf göstereceğim. Bak bunu yapacağız, tamam mı? Buraya bakarak yapabilirsin. Hı.
Patates adam.
Patates adam.
Öbürsü kaybolmuş mu?
Buldum ben onları, yerlerine koydum. Bak bakalım patates adam neredeymiş? İlk başta yazıları yapabil-, yaparsan daha kolay bulabilirsin.
Patates
Hanımefendi, üzgünüm ama yetişkinlerin koltuklara oturması yasak.
Tamam tabii. Gel bakalım. Biz de şöyle otururuz o zaman. Değil mi? Hadi bak. Burada kral tacı var ya. Bak. Bunu ben, e, bunları birleştirerek yapabilirsin.
Krata.
Evet, kral tacı. Peki kral tacının üstleri nerede olabilir acaba? Bu kral tacından sana da alsa mıydık ki?
Nerede?
Aşağıdan giderken alalım, tamam mı?
Nerede?
Aşağıdan şey yaparız. E, giderken alırız. Hani buraya gelince takıyoruz ya böyle taç. Ondan. Aa evet, oldu. Doğru yaptın. Bakayım. Evet, doğru oldu. Peki başka? Bu yazıyı bulabilirsin. Yazıyı devam ettirebiliriz.
Sen parmacık adamsın gibi.
Bu acaba buraya mı?
Parmak.
Yok, oraya değil.
Evet.
Bunu oraya dene. Evet, şimdi oldu. Güneş ne tarafta bak? Sağ tarafta. Pardon, orası bizim solumuz oluyor. <laughs> Sol tarafta güneş.
Birader.
Buradan. Bu tarafta. Evet. Başka yazı nerede var? Yazıcıklar neredesiniz? Bak burada da bir yazı var.
Bunlar nereye olabilir? Buraya mı?
Evet, oraya. Bak şey oldu. Kral, ha, tamam. Kral tacının bir tanesi daha geldi. Gördün mü incisi?
Ne?
Patates adam.
Nerede bu?
Patates bak ne tarafındaymış. Gördün mü?
Patatesler nerede?
Patatesler patates kızartmasının önündeler. Kızartma nerede?
Nerede kızlar?
Bak elinde. Gördün mü?
Buraya.
Şuraya, sol taraf.
Ya da arkaya.
Evet. Heh. Patatesler nerede? Patatesler nerede? Acaba eksik parçası mı var ki? Burada yok.
Buraya. Buraya mı?
Yok, o aşağı taraf olacak. O bir dursun. Ee, şeyleri bulalım. Yok, o doğru yaptı. Bunu tak. Onu tak. O doğruydu.
Mama.
Onu da tak. Bu elindekini de tak.
Nereye?
Bak bunu şuraya tak. Bu doğruydu. Bu orada dursun. Bak tacın diğer tarafında hamburger var. Hamburgeri bulalım mı?
İşte bizim harberkemiz nerede?
Bak bir tane ben yapayım mı?
Bizim harberkemiz nerede?
Evet, burada bak.
Bizim harberkemiz
Ham yedik ya, karnımıza gitti.
ya gerçek bak.
Abla götürdü.
Nereye?
Şu, orada sadece çöplerimiz vardı. Abla onu götürdü.
Bir de mamalarımız
Bitti. Bak. Burada ne var? Hamburgerin alt kısmı. Evet. Başka başka başka.
babamın yanına. Babanın yanına.
Hı. Bak hamburgerin yanında ne varmış? Kola varmış. Kolanın gözlerini görebiliyor musun? Evet. Kolanın gö- ama hamburgerin yanında.
Böyle.
Hı hı. Oraya. Uy, heh.
Bu.
Oo, bakalım bakalım. Ağaç mı?
Ve
Şöyle yan çevir bakalım. Heh. Şimdi tak. Yok, yan çevir bir tane daha. Bir tane yan çevir. Bak şu galiba kırmızı kelebeği bulacağız.
nerede kırmızı kelebek?
Şöyle. Bak. Burada kelebekler uçuyor. Şöyle birleştirdiğim zaman kelebekleri görebiliriz. Aa bak, kelebek üç tane. Başka? Bak bak. Bu tacın ayağı galiba.
He?
Tacın ayağı. Evet. Heh. Orası tamam. Şimdi başka bulalım, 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 bulalım. Ee, bayraklar ne taraflarda? Bak. Kolanın eli galiba.
Yani nereye böyle mi?
Evet.
Böyle.
Evet. Yok, eli şöyle koy.
Bak şöyle takacaksın. Böyle. Hamburgerini oraya tak. Hamburgerin bak bu üst kısmı hamburgere gelecek. Yok, hamburgere. Heh. Bak şimdi oldu eli, gördün mü? Diğer parçası nerede acaba?
Yiyelim.
Diğer eli neredesin? Bak burada da kralın şeyi var. Bir tanecik. Galiba şu kısmı olabilir. Evet. Şimdi bak ağaçlar. Ama bu buraya değil galiba.
Bak. Buraya.
Oraya mı?
Bak.
Bakayım.
Böyle değil ki.
E, öyle değil miymiş? Hem
Ağacın böyle burası.
burası mı?
Ve
Bakalım. Parçalarımız eksik kalmış ya.
ne?
Parçalarımız eksik kalmış.
Neden?
Bak. Galiba şöyle olacak. Heh, bunu da araya birleştir yanına.
Parçanın kaybolmuş.
Evet, bu parçası galiba kayıp.
Bu.
O da e, bu köşeye olabilir mi o? Yok, o köşeninki bu olabilir. Bunu dene. Evet, bu oldu. Dur şunlar da dursun şöyle.
Bu.
Hmm.
Eli.
Neyin eli? Bak, burası galiba bayraklar şöyle asılmış, gördün mü? Evet. Aa, bayraklı köşe. Evet.
Kim asmış?
Kim asmış? Burger King asmış. O bayrağın alt tarafı olabilir bak diğer tarafta. Köşe kısımlar. Evet.
Bu.
O bu tarafın olabilir o. Ters çevirip bakabilirsin. Evet, öyle dene bir. Hmm, bu böyleymiş bak. Heh, bu kısım tamam.
Bu.
Bu şeyin ayağı bak. Kral tacının ayağı. Evet, oraya. Evet. Aa, bak bu iç kısım. Buraya olabilir. Ters çevir. Evet.
Öyle. Heh. Evet, çok güzel oldu.
Bu.
O da alt kısımlardan bir yer galiba. Bunu dene, evet. Dur şunu çekelim. Heh, oldu değil mi? O da onun altı olabilir. Evet. Başka? İki tane kaldı. Evet, o ve bu. O nereye?
Ne?
Köşe kısmı. En köşesi. Yok, en köşesi. En köşesi buralar oluyor ya. Evet. O da ortaya. Evet. İki tane eksik parçamız var ama olsun.
Eksik.
Puzzle'ımızın çoğu kısmı tamamlandı.
Bu iki, iki tane mi var?
Evet, iki tanesi eksik kalmış annem. Galiba kaybetmişiz. Ama olsun, çok güzel oldu değil mi? Bak, bunun aynısını yaptık biz. Şöyle göstereyim. Hatta şu arkada da asılı, biliyor musun bu resim bak. Aa, bak orada.
Nerede?
Gördün mü? Aynısı var.
Nerede?
Orada.
Asalım nerede?
Hoppa. Bak. Bu bardaki. Gördün mü? Hoppa. Gel puzzle'ımızı gösterelim. Tatam. Arkadaşlar puzzle'ımız burada. Evet. Görüşmek üzere.